Efendim seans öncesinde konuğumuz bizlere eşlik edecek Ahlatcı Yatırım Araştırma Müdürü Barış Ürkün bu sabah bizlerle birlikte haftanın ortasında piyasanın nabzını tutacağız. Barış Bey günaydın, hoş geldiniz yayına.
Günaydın, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkür ederiz. Şimdi özellikle haftanın ortasında gündem başlıklarını az önce tek tek ekrana getirdik. Bankacılık krizine dair açıklamalar var. Amerika'da yapılan görüşmeler var. Amerika bankacılık sistemimiz sağlam diyor ve son tabloya baktığımızda biraz daha geçtiğimiz haftaya nazaran baskının da bankalar cephesinde azaldığını söyleyebilir miyiz? Bugünden başlıyor şu anda nasıl bir etki yaratıyor küresel endeksler üzerinde?
Evet, yani bugün baktığımızda endekslerde Amerika'da vadelere bakıyorum. Yani pozitif bir hareket eğilimi olduğunu görüyoruz. Asya piyasalarında da yine öyle bir hareket var. Yani tabii son birkaç hafta içerisinde özellikle tabii Amerika'daki o orta ölçekli bankaların, 3 bankanın batışından, hani ani bir şekilde batışından sonra bir anda endişeler artış göstermiş ve bu endişelerin genele yayılma riski riskli varlıklar tarafında satışlar meydana getirmişti. Tabii bunun akabinde tabii Fed'in faiz artım süreci bir yandan devam ederken bunun da yarattığı bir etken vardı. O da resesyon endişesi. Bu endişeyle birlikte süregelen bir fiyatlamayı izledik ama izliyoruz hatta aslında hala. Gene elinde bakarsak yani bu geçen cuma günkü Deutsche Bank ile ilgili endişelerin de artışından akabinde işte senin de bahsettiğin gibi verilen bazı mesajlarla birlikte hem işte bankacılık sisteminin şu anda hem Avrupa'da hem de Amerika'da halen güçlü olduğuna dair mesajlar. Biraz da işte bankaların, batan bankaların satın alınmasına ilişkin gelen haber akışları ki işte dün gördüğümüz haber akışları içerisinde işte Silicon Valley Bank'ın First Citizens Bank tarafından satın alınması haberi de bir miktar aslında algıyı değiştirdi gibi gözüküyor. Bu algıyla birlikte biraz yurt dışındaki piyasalarda görünümün riskli varlıklar lehine olduğunu izliyoruz. Ama tabii demin de bahsettiğim resesyon kaygılarının hala devam ettiği bir periyot içerisindeyiz bence. Onu da izlemek lazım. O yüzden önümüzdeki günler içerisinde bu riskli varlıklara doğru eğilimin yani pozitif devam edip etmeyeceğini sorgulamamız gereken bir dönemde olabilir diye düşünüyorum aynı zamanda. O yüzden de işte son bu haberlerle birlikte baktığımızda işte yapılan bazı yorumlarda dün de yine gelen işte yatırım fonu şirketlerinin bir tanesinin yöneticisinin yapmış olduğu açıklama var. İşte birkaç ay içerisinde resesyona girebileceğine ilişkin beklentisini paylaştı. Diğer taraftan önümüzdeki dönem için resesyon riskinin özellikle Amerika'da bir miktar yükseldiğini görüyorum ben bazı hesaplamalar üzerinden bakıldığında. O yüzden bunun hala göz önünde bulunacağı bir süreç var. Bu akabinde tabii Fed'in de faiz artım sürecini izleyeceğimiz bir süreç var. O yüzden piyasalar böyle bir gündem içerisinde şu anda fiyatlamasını gerçekleştiriyor. O yüzden kısa vadeli bir miktarda olabilecek riskli varlıklar lehine bir hareket olduğunu ben görüyorum. Herhalde önümüzdeki günler içerisinde Fed faiz arttırımı süreciyle birlikte bankalara ilişkin endişelerin ve özellikle resesyon beklentine ilişkin gelişmelerin ne yönde evrileceğine dair beklentilerle geçecek bir süreç bizi bekliyor. Hem bugün hem de önümüzdeki günlerde diye düşünüyorum açıkçası.
Peki Barış Ürkün, bu arada tüm bu beklentilerle birlikte bir yandan da az önce Borsa İstanbul'daki son tabloyu da ekrana yansıttık. Geçtiğimiz haftaki haber akışının bir etkisi olduğunu takip etmiştik. Yani yurt dışındaki havanın bozulması, bankalara ilişkin haber akışının olması her ne kadar içeride bankacılık sistemi değil ama genel havaya baktığımızda bir baskı yaratan unsurlardan biriydi. Dünkü özellikle satışta ne ön plana çıktı, neden böyle bir satış yaşandı? Bunu da yorumunuzda duymak isteriz. Çünkü dün %3.73'lük bir düşüş vardı. 4811 puandan kapattı. Gün içi görmüş olduğu en düşük seviyeden o kapanışı aldık ve 4800 bölgesi önemli bir bölgeydi.
Doğru.
İşte 100 günlük ortalamaların geçtiği bölge değil mi yanılmıyorsam? Bu bölgenin nasıl bir önemi var? Bugün nasıl bir açılış bekliyorsunuz? Dün neden böyle bir satış oldu?
Evet. Teknik olarak söylemek gerekirse ilk etapta 100 günlük üstel hareketli ortalama seviyesini takip etmekteydik. Onun altına geçiş yaparak kapattı. Yani aslında bir süredir izlediğimiz belli başlı bazı destek seviyelerinin altına doğru bir geçiş eğilimi var. Birkaç gündür Borsa İstanbul'da. Öncelikle bir 5000 seviyesi vardı takip ettiğimiz. Dün itibariyle bunun altına geçiş olmasından sonra satışın biraz da hız kazandığını, özellikle kapanışa yakın dakikalarda ya da saatlerde diyelim 4850 diye izlediğimiz destek seviyesinin de altına indiğini görüyoruz. Yani aslında yılbaşından beri Borsa İstanbul'da dalgalı bir seyir, geçen seneyi aratan bir hareket eğiliminin olduğunu takip ediyoruz aslında. Üzerine yani bu yılbaşından itibaren yaşanan hareketleri tabii işte o deprem etkisinde yaşandığını gördük. Akabinde benim tabii burada yorumlamam gereken önemli şey, söylememiz gereken önemli şey aslında yaklaşan seçimler aslında. Onu söylemek gerektiğini düşünüyorum. Aslında Borsa İstanbul üzerinde işte az önce bahsettiğim deprem felaketi sonrasında atılmış olan bazı adımlar etkisiyle de olduğunu düşündüğüm şekilde işlem hacimlerinde oldukça önemli oranda düşüşlerin olduğunu görüyoruz. Yani geçen sene Aralık ayında rekor işlem hacimlerine ulaşılmıştı. Onun üçte birine kadar inen bir işlem hacmi var burada. Yani hisse senetleri daha az el değiştirir hale gelmiş oldu. Bu da tabii fiyatlamaların biraz daha yükseliş yönlü hareketler yerine bu da biraz işlem hacimlerinde düşüş olması, satışlarında daha kolay olmasına da biraz imkan veriyor diye düşünmek lazım. Aslında bunun ana nedeni bence demin bahsettiğim seçim atmosferinden kaynaklanan bir belirsizlik ortamı. Yani aslında yatırımcılar biraz bunun netleşmesini bekliyor gibi ben düşünüyorum. İşlem hacimlerinin düşüklüğünü biraz buna da bağlamak lazım diye söyleyebiliriz. O açıdan ben genel görünümde bu atmosfer nedeniyle yaşanan bir sürecin yaşandığını söyleyebilirim diye düşünüyorum. Aslında bir taraftan teknik olarak da yorumlamak gerekiyor yeniden. 4850'nin altına da indik. Bahsettiğim 100 günün de altına indik. O yüzden bundan sonraki günler içerisinde yeniden bu seviyelerin üzerine doğru geçişin olup olmayacağını takip etmemiz lazım. Yurt dışından biraz daha olumsuz ayrışıyoruz bugünlerde. Demin bahsettiğim gibi bu etkenle birlikte bu eğilimin bir süre daha devam etmesini belki görme ihtimalimiz olabilir diye düşünüyorum. O yüzden de 4850 ve 5000 seviyeleri önümüzdeki günler için önemli direnç seviyeleri olarak takip edilmeli. Yani bu bölge üzerine geçiş yapıp kalıcı olduğunu görmediğimiz müddetçe biraz daha sanki bir baskılı eğilim seçim sonuçlanana kadar, seçimler sonuçlanana kadar devam etme ihtimali var gözüküyor. Bu noktada işte hisse geri alımları, diğer taraftan varlık fonu dediğimiz destekler ne ölçüde etkili olacak? Bunu da bir yönden yandan da takip etmeyi sürdüreceğiz. Teknik olarak bu seviyelere bakıyor olacağız.
Peki Barış Ürkün, şimdi özellikle burada teknik seviyenin altını çizdiniz. Yani bir miktar gevşemede aşağıda, yani sinyal olarak hangi bölgeyi en yakından takip ediyorsunuz? Örneğin bir miktar daha aşağı çekilmelerde aşağıda işte takip ettiğimiz önemli noktalardan biri herhalde kritik nokta 4500 olacaktır.
Evet.
En kaba haliyle.
Doğru.
Bu noktalar peki bir alım fırsatı olur mu? Çünkü dinliyoruz, işte öngörüleri de alıyoruz. Hala işte baktığımızda hedefler cephesinde 6500 ve 7000 puan seviyeleri telaffuz ediliyor. Yani uzun vadeli baktığımızda bu hedefler korunuyor mu? Eğer bu hedefler korunuyorsa aşağı yönlü bir eğilim, işte 4500 bölgesi alım için bir fırsat olarak değerlendirilmeli mi?
Hı hı. Tabii şimdi ben de o seviyeden bahsedecektim zaten. İşte bu yıl içerisinde Şubat ayında gözlenen bir dip seviyeydi orası, 4500 seviyesi. Tabii şimdi 4800'lerdeyiz. Bir 300 puan daha bir gerileme meydana gelirse oraya kadar biraz daha hani bu düşüş eğiliminin, satış eğiliminin biraz daha işte bu 300 puan daha geldiğini görürsek eğer buradan bir tepki gelme ihtimalini değerlendirebiliriz diye açıkçası düşünülebilir. Ne ölçüde hızlı geleceğiz? Buraya bakmak lazım. Biraz buralarda dolanarak mı geleceğiz? Ya da işte 14 Mayıs'a kadar mı 4500'e kadar geleceğiz? Buraları da biraz bence incelememiz gerektiğini düşünüyorum. Çok hızlı bir şekilde birkaç haftada, birkaç gün içerisinde buraya doğru gelme eğilimi oluşursa yani bence biraz daha temkinli olmak gerektiğini düşünüyorum olacağım ben. O yüzden yani 4500'e ne derecede hızlı gelme durumu biraz yorumlanmalı. Dediğim gibi yani biraz buralarda satışların biraz daha sona erip biraz daha yatay bir seyre girme durumunu görebilirsek 4800-4500 aralığında oraya doğru geri çekilmeler yavaş yavaş gerçekleşirse ondan sonra tekrardan bir yukarı yönlü hareket eğiliminin, tepki hareketinin geldiğini görebiliriz. Yani dediğim gibi bu hareketin hızı bence önemli. Önümüzdeki günler için takip etmemiz gereken. O yüzden 4500 önemli bir destek seviyesi aşağıda izlenmeli ve tepki hareketinin geleceği noktada bahsettiğim şekilde bence izlenmeli diye düşünüyorum.
Şimdi dilerseniz dün özellikle dikkat çeken yani endekslere bakalım. Gerçi dün hiçbir sektör endeksi değer kazanmadı. Ama ön plana ne çıktı? Bankacılık çıktı. Bankacılık cephesinde yine %3'ün üzerinde bir düşüşü takip ettik. %3.55'lik bir geri çekilme vardı. Keza holding cephesinde de %3'ün üzerinde düşüşü gördük. Sanayi endeksi %3.60 geriledi. Burada demir çelik, otomotiv, kimya dikkat çeken sektör endeksleriydi. Genelinde zaten düşüş eğilimini takip ettik ama özellikle hani önümüzdeki süreçte eğer bir yükseliş gelecekse ve bunun işte bir rally dönemi olacaksa ki böyle de bir şey var değil mi?
Hı hı.
Bir de bu senaryoya da parantez açalım. Eğer böyle bir dönem olursa da seçimden sonra da özellikle konuşulan tabloya baktığımızda senaryolardan biri de rally senaryosu ve burada da bankacılık endeksinin ön plana çıkacağı ifade ediliyor.
Tabii.
Siz böyle düşünüyor musunuz? Bankacılık endeksi için özellikle önemli gördüğünüz seviyeler nereler?
Şimdi tabii düşünüyorum, yani düşündüklerimi aslında söyleyebilirim bankacılık endeksini de. Zaten uzunca bir süredir dile getirdiğimiz konu bankacılık endeksinin ya da bankaların hala aslında potansiyeli, yukarı yönlü potansiyeli bulundurduğu, geçmişe dönük baktığımızda hala işte çarpanlarına göre değerlendirdiğimizde geçmiş ortalamalarına göre hala bir yukarı potansiyel oluşturduğu, bankacılık sektörünün son zamanlarda yaşadığımız bu yurt dışındaki bankaların batışından sonraki süreç, sonra Deutsche Bank, işte Credit Suisse gibi orada yaşanan krizler sonrasında yurt dışına dönüp bakıldığında bankacılık sektörünün ne durumda olduğu değerlendirildiğinde aslında yurt içinde bizim bankalarımızın hem sermaye yeterlilik rasyosu bakımından, yani örnek vermek gerekirse takipteki krediler oranı açısından bakılırsa hala aslında sağlam konumda olduğu, o noktada şimdilik stresten uzak bir noktada olduğunu da göz önünde bulundurursak aslında ve yine yani de bahsettiğimiz gibi seçimden sonra, yani 14 Mayıs'tan sonraki süreçte belirsizlik ortadan kalkıp o toz bulutu ortadan kalktıktan sonra eğer riskli varlıklara eğilim artacak olursa ve dediğin gibi yani rally eğilimi başlayacak olursa bu gelişmeler çerçevesi içerisinde bankaların yine ön planda olduğunu görme durumu yaşanabilir diye düşünüyorum. Belki bu noktada bir miktar izleyebileceğimiz durum son günlerde özellikle gösterge tahvil faizindeki hızlı yükseliş %15'lere kadar çıktı. Şimdi bir miktar %13'lere doğru gerileme gösteriyor olsa da aslında bankaların son zamanlarda topladıkları o tahviller nedeniyle bunların banka bilançolarına etkisi ne olabilir, karlılıklarına etkisi olabilir. Bunu biraz daha incelemek gerekebilir diye düşünüyorum ama demin bahsettiğim ana etkenlerde bankacılık sektörünün sağlam yapıda hala şu anda görünüm arz etmesi yani potansiyel vaat ettiğini burada ortaya koyuyor diye düşünüyorum. O açıdan hani bankacılık sektörü için görüşüm seçim sonrası atmosferde olumlu olarak değerlendirilebilir. Diğer taraftan belli başlı bazı sektörlerde de yine ben olumlu hareketler olmasını bekleyen taraftayım hala.
Az önce bahsettik, yani resesyon endişesinden bahsettik ama yani ben yine de yurt içi piyasalara dönüp baktığımızda mesela özellikle gıda, gıda perakendiciliği gibi işte defansif olacak sektörlerin yine ön planda olabileceğini, demir çelik sektörünün canlı bir sezon yaşayabileceğini, canlı bir dönem yaşayabileceğini hala düşünüyorum. Havayolu taşımacılığı yine canlı bir sektör olarak karşımıza çıkabilir. Ulaşım sektörü, otomotiv sektörünün yine canlı olabileceğini düşünüyorum. O yüzden bu sektör açısından da bakarsak özellikle seçim sonrası belirsizliğin ortadan kalkmasıyla birlikte ya da kalkma durumu gerçekleştikten sonraki süreçte bunların yine yukarı yönlü potansiyel taşıdığını ve endekse de yukarı yönlü katkı verebileceğini hala düşünüyorum.
Barış Ürkün, sizinle dilerseniz veda etmeden önce emtia cephesine de şöyle bir göz gezdirelim.
Tabii.
Tabii geçen hafta itibariyle altın çok gündemimizdeydi. Altını sık sık konuştuk. Bir taraftan petrol fiyatları da tabii dikkat çekiyor. Petrolü de konuşmakta fayda var. Çünkü orada çok fazla da fiyatları etkileyen konu başlığı da aslında birikti diyebiliriz. Brent petrol cephesinde 78 dolar seviyesini takip ediyoruz. Ons altında 1965 dolardan işlem görüyor. Altının grafiği önce ekrana yansıyor. Şimdi altında dün hatta 1950'lere doğru değil mi bir gevşeme hareketini takip ettik. Burada bant aralığı özellikle geçtiğimiz hafta ile kıyasladığımızda oldukça açıldı.
Doğru.
2000 dolar 1950 dolar bant aralığını son bir hafta içerisinde takip ettik. Peki burada şu anda tabii bankacılık kriziyle birlikte altın bir nebze oradan beslendi. Şu anda beslenebileceği bir tablo söz konusu mu? 2000 dolar üzerindeki seviyeler, hedefler korunuyor mu?
Evet. Ons altın tabii son birkaç haftaya geri gidecek olursak işte az önce değindiğimiz tüm konular, yani bankalar üzerinden yaşanan endişelerin yarattığı etkiler hızlı bir şekilde güvenli varlık talebini yarattı ve ons altında buradan kaynaklı olarak ciddi bir yükseliş 2000 dolarlara kadar gördük. Tabii FED faiz arttırım süreciyle ilgili beklentiler de bunda etken oldu. Bundan sonraki süreç, yani şu bankacılıkla ilgili sürecin geçen dönemine baktığımızda demin de yine konuştuğumuz üzere risklerdeki bir miktar azalış eğilimiyle birlikte işte dün riskli varlıklara olan eğilim, işte bugün bakarsak yine pozitif seyir. O yüzden ons altın tarafından biraz çıkışı meydana getirmiş gözüküyor. O yüzden hani 1965 civarında şu anda bir hareket var. Hani daha da aşağı seviyeler biraz gözlendi ama biraz yukarı hareket tepkisi gelebilir buna. Ama ben genel görüntüde bu yılın yani geçen yıldan farklı olacağını düşünüyorum. Hala hani aynı görüşteyim. Yani bu geri çekilmeler meydana gelse de yani Fed'in özellikle yıl ortasından sonra faiz artırımının hem hızını düşüreceğini ya da daha doğrusu faiz artırımlarına son verebileceğini, belki düşüş faiz indirim yapmasını beklemiyorum şu anda ama bu bile aslında altın için belki bir yukarı yönlü hareket eğilimi yaratabilir diye belki tahmin edilebilir ya da beklenebilir. Resesyon endişelerinden bahsediyoruz. Yeniden biraz daha artmaya başladı bu görüntü. Bunun da verdiği bir etken yine önümüzdeki dönem için altına pozitif etki yaratabilir. O açıdan hani yaşanan geri çekilmeler olsa da önümüzdeki süreç içerisinde hem bankalar üzerinden yaşanacak olası yeni gelişmeler, hem jeopolitik risklerin olası devamı, Aynı zamanda bahsettiğimiz FED politikalarındaki değişiklikler altında talep yaratabilir unsurlar diye düşünüyorum ben. O yüzden geri çekilmeler, işte 1944-45 seviyeleri gözlenmişti. Bu bölgenin altına inip inmeyeceğine bakmamız lazım. Eğer bunun altına iniş olduğunu görmezsek tekrardan bir tepki hareketleri gelebilir bu beklentilerle birlikte. Yani ben yeniden aslında 1985, 1990 hatta 2000 dolarlara doğru hareket eğilimlerinin önümüzdeki dönem içerisinde olmasını hala bekleyen taraftayım ons altın için.
Peki bu arada petrol cephesine dönecek olursak orada da birkaç konu başlığı var tabii, petrol fiyatı üzerinde etkili olan, işte hatta son bankacılık çalkantısı, hatta Irak sorunu baktığımızda Çin'den gelen son büyüme, Çin'in açılması gibi farklı farklı başlıklar var. Bu başlıklar petrolü baskılamaya devam eder mi? Petrol yani şu anda 75-78 dolar değil mi aralığında hareket eden bir petrol fiyatından bahsediyoruz.
Evet.
Burada acaba yer edindi yorumunu yapabilir miyiz? Petrolle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Şimdi petrolle ilgili tabii ekonomilerdeki durgunluk eğilimleriyle alakalı olarak bakmamız lazım. Son zamanda da yaşanan gelişmeler neticesinde Brent petrolde önemli oranda bir düşüş eğilimi meydana gelmişti. Bunun ben önümüzdeki dönem içerisinde devam etme olasılığını bir kenarda tutuyorum hala. Onu öncelikle söyleyeyim. Zaman zaman yaşanan kısa vadeli gelişmeler petrol fiyatlarında yukarı hareketler yaratıyor. İşte bu Irak'ın bu yarı özerk Kürdistan bölgesinden petrol ihracatını durdurmak zorunda kalması biraz bunda etken oldu diyebiliriz belki. Aynı zamanda petrol talebini potansiyel olarak vuracak az önce bankacılık ile ilişkin risklerin yarattığı endişelerin azalması da bir miktar yukarı hareketler yaratmış oldu. Ben yani önümüzdeki dönemlerde, günlerde yeniden aslında durgunluk endişelerin ön planda kalma ihtimalinin olduğunu düşündüğümden kaynaklı olarak petrol fiyatlarında çok hızlı bir yükseliş beklemiyorum. O yüzden hani 80 dolar, 85 dolar seviyelerinde Brent petrolde direnç seviyelerinin çalışabileceğini düşünüyorum. Bunun yanında söylememiz gereken bir faktör de şu olabilir. Amerika'nın stratejik petrol rezervlerini arttırması yönünde bazı kararları olduğu, bununla ilgili bazı düşünceler olduğuna dair haber akışları geliyor. İşte 67-72 dolar seviyelerinden petrol rezervlerini tamamlama eğilimleri gündeme gelebilir. Belki bu miktar petrol fiyatlarına yine destek olabilir. Fakat demin de dediğim gibi özellikle talebe ilişkin endişelerin devam edeceği bir ortam yaşayabiliriz. O yüzden bahsettiğim direnç seviyeleri üzerine geçmediği müddetçe petrol fiyatlarında yani 70 ile 85 dolar arasında bir bant hareketinin devam etmesinin muhtemel olduğunu düşünüyorum diye söyleyebilirim.
70 ve 80 dediniz, 80 dolar arası.
Evet.
Şimdi 70 ile 80 dolar bant aralığından bahsediyoruz.
80-85 galiba.
Peki bu arada şimdi dolar endeksine de değinmekte fayda var. Hatta az önce seans öncesi içerisinde de dolar endeksinden söz ettik. Cüneyt Paksoy'un da görüşlerini dile getirdik. Orada 2008 ve aynı zamanda pandemi dibi ve bankacılıkta görülen dip seviyelere işaret etti. Burada da 70, 90 ve 100, hatta değil mi 101 dipleri ön plana çıkıyor ve hatta grafik şu anda ekranda yükselen dipleri görüyoruz. Bu sizin için ne ifade ediyor? Dolar endeksinde özellikle şimdi bir yandan da borç limiti uyarıları da geliyor. İşte doların rezerv para olması hasebiyle ilgili de birçok açıklama var. Hatta geçtiğimiz hafta Janet Yellen'dan da bu yönde bir açıklama gelmişti. Borç limiti konusu aşılmazsa doların rezerv para olması, dolar rezervleriyle ilgili hatta sıkıntılar olabileceğini işaret eden bir açıklamaydı. Tüm bu gelişmeler dolar endeksi üzerine nasıl bir etki yaratabilir? Son açıklamaların baskı yarattığını acaba söyleyebilir miyiz? Böyle bir yorum yapabilir miyiz?
Ya son yaşanan gelişmelere bakarsak dolar endeksinde genel anlamda bir düşüş isteğinin ön planda olduğunu bu şekilde yorumlayabiliyoruz aslında. Ama yani rezerv para özelliğini koruyor olması ve ben önümüzdeki dönemde de bir süre daha bence koruyacaktır diye düşünüyorum. Yani önemli bir süre daha koruyacaktır diye düşünüyorum. O yüzden hani az önce konuşmuş olduğumuz ekonomik görünüme ilişkin küresel anlamdaki endişelerin daha fazla ayyuka çıkması ya da artması durumunda güvenli para birimi olarak görülen doların talep görme eğilimi burada gözlenebilir diye düşünüyorum ben. Yani önümüzdeki süreçte son zamanlarda yaşadığımız gelişmelere bağlı olarak yaşanacak yeni gelişmelerin ve buna eklenecek yeni gelişmelerin ne olacağı burada önemli olabilir. Diğer taraftan da Fed'in her ne kadar şu andaki beklentiler Mayıs ayındaki toplantıda %61 olasılıkla en son gördüğümde faiz arttırmama beklentisini yansıtsa da ben Fed'in faiz arttırma sürecinin devam edeceğini düşünüyorum bir süre daha.
Evet.
Bunun da yarattığı bir etki dolara talep yaratabilir. Yani buradan hareketle bakarsak dolar endeksinde özellikle işte 101 ile 100 bandının üzerinde tutunma eğiliminin önümüzdeki dönem içerisinde olmasını beklerim ben. O yüzden yukarı hareketler zaman zaman yaşanabilir. Yani 103-104 bölgesine zaman zaman çıkabilir. Ama sonraki süreç için faiz artım beklentileri biraz daha yavaşlama eğilimi göstereceği için ve bu beklentiler biraz da olduğu için ve FED de aslında bunun yavaş yavaş sinyallerini verdiği için o yüzden dolar endeksinde 104-100 arası bir bant ya da 101 bandı arasında bir hareket devam eder diye tahmin ediyorum.
Barış Ürkün, çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Kolaylıklar diliyoruz size. Değerli